Efendim, Aksaray'da etkili olan sağanak yağışta sele yol açtı. Nazif Hayriye Balcan çifti araçlarıyla birlikte suya kapıldılar. Yanlarında 3 aylık bebekleri Asel de vardı. İşte ekranda Asel. Çift dakikalarca hayatta kalmak için uğraşı verdi. Araçları bir kayaya çarptıktan sonra su içinde kalan Hayriye Balcan sele karşı verdiği mücadeleyi kazandı ancak ellerinden kayıp giden işte Asel bebek. 2 gündür kayıp, tam 2 gündür. Talihsiz kadını yaşadığı o dehşet anlarını ilk kez anlattı.
Gereken ne varsa fazlasıyla yapılsın. Bir an önce evladımı görmek istiyorum.
Günlerdir ağlamaktan gözlerinde yaş kalmadı. Sel felaketinde kucağından kayıp giden bebeği Asel hala bulunamadı.
Hiç böyle bir şey düşünemedik, bilemedik. Yani sel kimsenin aklına gelebilecek bir şey değil.
Nazif ve Hayriye Balcan çifti geçtiğimiz pazar Güzelyurt'ta yaşayan ailesini ziyaret ettikten sonra evlerine dönmek için yola çıktı. Ama bir anda bastıran şiddetli yağmur ilerlemelerine izin vermedi.
Yağmur çok şiddetliydi. Kaza yapmak istemedik. Çocuğumuz vardı arabada. Benzinliğe duralım, yağmurun dinmesini bekleyelim dedik. Zaten benzinliğe durduktan 5 dakika sonra her şey o zaman başladı.
Benzinlikte beklerken sel geldi. Aracın içi su dolmaya başladı. Düşen kaya parçası bir anda Hayriye Balcan'ın olduğu kapıyı açtı. Kucağındaki 3 aylık bebeğiyle selde sürüklenmeye başladı.
Göremedik suyun geldiğini falan. Taklalar atıyoruz, çocuk kucağımda. Epey çocukla sürüklendim. Sonra da ellerimin içinden kaydı gitti.
Asel bebek kucağından kayıp gitti. Hayriye Balcansa akıntıda dakikalarca mücadele etti.
Su beni dereye attı. Derede epey boğuştum. Sonra artık canım kesildi, yoruldum. Ellerimi kollarımı açtım. Öleceğim burada dedim. Hepimiz öleceğiz. Nasıl olduysa Allah tarafından o çöp, işte ağaç parçaları etrafımı sardı. Beni yukarıya kaldırdı.
Talihsiz kadın ağaç parçaları üzerinde verdiği yaşam mücadelesini kazandı. Ama elinden kayıp giden Asel bebekten bir iz yoktu.
5-6 defa battım çıktım, battım çıktım öyle. En son elime bir tane ağacın kalın bir parçası geldi. O tuttu beni.
Asel bebek 30 kilometrelik alanda 347 kişilik ekip tarafından aranmaya başlandı. Ama ikinci günde de izine rastlanmadı. Çaresizlik içinde olan Hayriye Balcan en azından başında ağlayabileceğim bir mezarı olsun diyerek gözyaşı döküyor.
Çocuğumun cenazesinin olsun bulunmasını istiyorum. Beklemek çok yordu bizi.